Güzel miymiş totolar?
Dokuz. Dokuz.
Ege ne yapıyorsun? Bebekle mi oynuyorsun sen? Hadi o bebeği koyalım mı geri? Hadi yerine koyalım.
Bebe.
Evet.
Be.
Anne gitti Ege. Hani bizim karpuzumuz nerede? Karpuzumuza gidelim. Ege şoka geldi. Sen şoku seviyor musun Ege? Ege, şoku güzel mi? Beğendin mi şoku? Ege hadi bebeği koyalım mı? Hadi gidelim. Ege buzdolabında ne yapıyorsun sen? Hı? Hayır hayır, çok soğuk ama. Çok soğuk. Hadi gel kasaya gidelim, bip yapalım aldıklarımızı. Ege onlar kırılabilir ama. Kırılabilir bebeğim. Kinder Joy'lar nerede? Kinder yumurtalar. Git Kinder yumurtalara bak bakalım. Bak oradaymış. Ege. Kinderler aşağıdaymış. Ha bu. Balon mu bu? Ama top topumuz evde var. Evde var top top Ege. Gel başka bir şey bakalım.
iki buçuk kilogram Zeki Gönen Baldo pirinç yirmi dört lira doksan kuruş yerine on dokuz lira doksan kuruşa.
Carrefour'um çalıyor.
sekiz on Eylül tarihleri arasındaki kampanyalı fiyatları kaçırmayın.
Ege bak ne çalıyor.
Bebe.
Bip bip.
U. U.
Ege alış-veriş yapıyor kendince. Ama bir tanesini bırak onu. Gel. Gel bir tanesini koy. İki tane alamayız. Bir tane alacağız. At sepetin içine.
At anneciğim.
Alalım mı bebeğim onlardan?
İp ip.
Evet, ip anneciğim, cip cip. Cip.
Kamera.
Carrefour'da yüz puanlık alış-veriş. dört otuz Eylül tarihleri arasında yapacağınız alışverişinizde
Onları mı aldın anneciğim?
Ege sen ne aldın?
Of of.
Toto mu aldın sen?
Zici goye.
Toto mu aldın sen bebeğim?
Of. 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 Of.
Ege Totolarına bakayım. Güzel mi Totolar?
Tutu. Tutu.
Toto güzel mi?
Tutu.
Beğendin mi sen Totoları?
Tutu.
Güzel miymiş?
Hmm.
Çok mu güzelmiş? Güzel miymiş?
I did it. I did it. Anana, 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 anana.
Güzel miymiş Totolar?
Tutu. Tukot.
Bam bam, Egem,
Bam bam. Egem. Babam, annem. Babam, annem.
halam, teyzem,
Ayağım. Teyzem.
babaannem,
Babaannem.
anneannem,
Anne.
dedem,
Dedem.
dayım,
Kayı.
yengem,
Nenem.
yengem,
Babam.
Egem.
Annem.